Şöyle iki kat bir bebe ipiyle göstermek istiyorum sizlere. Hemen dört milimde tığ kullanacağım. Öncelikle alt tabanı oluşturabilmek için dilediğiniz uzunlukta zincirlerinizi sıkmadan çekin lütfen. Şöyle bir miktar zincirlerimizi hazırlayalım ve hemen devamında modeli çalıştıralım. Şöyle bir miktar yeterli olacaktır. Sizler dilediğiniz uzunlukta çalıştırabilirsiniz çalışmayı. Hemen şu şekilde bir tane zincir çekiyorum model için. Geliyorum, başına doluyorum. Başlangıç noktasındaki ilk zincirin içerisine gelip şu şekilde önce bir, ikisini, sonra ikisini çekiyorum. Şimdi buradan sonra artık yapacağımız işlem başına dolama işlemi olmayacak. Onun yerine bir evvelki sırada ikili trabzan gibi çalıştırdığımız şöyle ipimizi alıyoruz. Daha sonra zincire batıyoruz. Buradan bir ilmek çekiyoruz. Böyle üç tane ilmeğimiz oluyor. Hepsini birlikte tek seferde ilmek olarak çekiyoruz. Devam ediyorum. Oluşturmuş olduğumuz üçüncü ilmeğin içerisinden bir ilmek çıkartacağız. Şu şekilde konumlandırdık. Geliyoruz, zincirin üzerinden de bir ilmek çıkartıyoruz. Şöyle üçlü olarak duruyor. Hop. Her seferinde bu işlemi hızlı şekilde tekrarlıyoruz. Buradaki yapılış amacı balık sırtını oluşturabilmek için. Tekrar devam edelim. Bu örgünün birinci sırası. Her seferinde bu işlemi tekrarladığınız zaman tabi elinizi çok çok sıkmayın lütfen. Şöyle biraz gelişine bırakın. Çünkü şurada sonda şu an çıkarttığım ilmek, bakın şu an çıkarttığım ilmek bir sonraki aşamada ikinci ilmek olarak çalıştıracağım ilmek. Kilitliyorum ikinci ilmeği. O yüzden ilmeklerinizi çok sıkmamanız gerekiyor. Devam edelim. Zaten ilmek sayımız az. Geri dönüşü de göstereceğim nasıl durduğuna. Her seferinde bu üç ilmeği birlikte alacağız ve çekeceğiz. Aslında çok çok kolay. Seri olarak yapabilirsiniz. Ben özellikle yavaş olarak çalışıyorum. Aramızda bilmeyen arkadaşlarımız var. Son alana geldik. Burayı kilitliyorum. Çeviriyorum. Bakın. Burada yapacağım işlem başına dolamadan her seferinde gelip bir sık iğne çalıştırmak. Başına dolama işlemi yapmıyorum.
Şu şekilde her bir alana sık iğnemi çalıştırıyorum. Ön sıralar hep aynı, arka sıralar hep aynı arkadaşlar. Şöyle bakın, şöyle bir görüntü olacak. Şu şekilde. Devam edelim. Bu arada ipimin iki katı bitti. O zaman ne yapıyorum? Hemen şuradan bir ip daha alayım. Ve şurayı hızlı bir şekilde iki ipe çevireyim. Kopartma yapmayacağım. Daha sonra o ipi saklarım. Zaten sizlere göstermek için yaptığım için. İkinci sıra bitti. Geliyorum, bir zincir çekiyorum. Şimdi şuradakini görmeyin. Şu şekilde. Yapacağım işlem gene bir zincir çektim. İlk noktaya geldim. Şu şekilde başına dolayarak geldim. İkisini bir çektim. İkisini bir çektim. Devamında bakın şuradaki ilmeğim, zincir üstündeki ilmekler artık trabzan üstünde, üçünü bir topladım. Trabzan üstünden üçünü bir topladım. İki ilmek oldu. Üçünü bir topladım. Şöyle bir görüntümüz oluyor. Şunu saklayacağım. Buna hiç dikkat etmeyin. Her seferinde ilmeği alıyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz. İlmeği al, devam et. İlmeği al, devam et şeklinde. Şöyle bir görüntü oluyor. Bakın. Sağdan sola yatıyor ilmekler.